Merhabalar, ben Didem Şarman. yirmi yirmi altı Haziran haftasının en önemli gökyüzü olayı Yay burcunda gerçekleşecek olan dolunay olacak sevgili Akrep. Bu dolunay Yay burcunun sınır derecesinde, yani son derecesinde gerçekleştiği için siz de hafta genelinde kendi hayatınızda bazı sınırlanmalar, engellenmeler ve mesafelerle karşılaşabileceksiniz. Sizin alanınıza baktığımda dolunay özellikle parasal koşullarda dikkatli olmanız gereken bir haftada olduğunuzu göstermekte. Hem parasal konularda bir daralma yaşayabilir, beklediğiniz bir paranın şu an gelmeyip ertelendiğini fark edebilir ve bu süreçte yüksek borçlar, kredilerden de aslında bireysel olarak uzak durmaya çalışmalısınız. Bu hafta size dolunayla birlikte özel ilişkilerinizde de bazı konuları test etmenize sebep olacak bir enerji yolluyor. Her şeyden önce kendinize vereceğiniz değer ve kendinize duyduğunuz özgüvenin sürdürülebilir olması, olaylara, kişilere ve gelişen durumlara göre değişmemesi bu hafta genelinde sizin için son derece önemli. Önce ben demek zorunda olduğunuz bir haftada bulunuyorsunuz. Jüpiter'in, yani dolunayın yönetici gezegeni Jüpiter'in hareketlerine göre, aldığı açılara göre düğünler, davetler, organizasyonlar ve kalabalık ortamlarda yer alabilir. Yeni bir takım gelecek planları oluşturabilir ve aslında geçtiğimiz dönemlere göre geleceğe dair çok daha güçlü ve kuvvetli bir plan oluşturabilir ve bunun üzerinden tek başınıza yürüyebilirsiniz. Yine bu etkiyle birlikte iş hayatınızda da olumlu bir takım gelişmelere, tüm diğer gelişmelere rağmen açık olacağınız bir haftadasınız. Haftanın ilk üç gününde gökyüzünde Merkür, Satürn ve Neptün'ün tek karesi etkili olacak. Bu da aslında vergi borçları, sigorta borçları, nafakalar, miraslarla ilgili, eş ve dostların e, finansal durumu ve parasal konuları ile ilgili de bir takım sorunların yansıyabileceğini göstermekte. Kesinlikle yaşamınızda bazı sırların ortaya çıkacağı, iletişim konularında son derece dikkatli geçilmesi gereken ve parasal konularda da risk alınmaması gereken bir haftada bulunuyorsunuz. Spiritüel çalışmalardan faydalanmanız bu hafta genelinde faydalı olacak ve enerjinizi yükseltecektir. Her ne olursa olsun hiçbir şeyi kişisel algılamayın. Eğer birisi size sorunlarla geliyorsa bırakın o onun sorunu olarak kalsın ve öncelikle çözmeye siz değil, o çözmeye başlasın bu sorunları. Yükselen burcunuzu izleyerek, dinleyerek tabii ki diğer etkileri de öğrenebilir. Siz de bu süreçte yaşadıklarınızla ilgili görüşlerinizi yorumlar bölümüne bildirebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.